Şubat ayı içerisinde güvenlik güçlerimiz tarafından yürütülen çalışmalar neticesinde çeşitli suçlardan kimi beş, kimi yıl ve daha üzeri hapis cezası ile aranan toplam dört yüz elli altı şahıs yakalanarak Türk adaletine teslim edilmiştir. Geçtiğimiz yılın Şubat ayında kişilere karşı işlenen suçlarda bin dört yüz otuz üç olan toplam olay sayısı bu yılın Şubat ayında yüzde yirmi beş azalışla bin yetmiş bire düştüğünü özellikle görmekteyiz. iki bin yirmi beş yılı Şubat ayında gerçekleştirilen on operasyonda bir organize suç, organize suç çetesi çökertilmiş, elli dokuz şahıs gözaltına alınmış, yirmi yedi şahıs tutuklanmış, on iki şahsa da adli kontrol tedbiri uygulanmıştır. Bu operasyonlarda yüz doksan beş bin yedi yüz Türk lirası ve bin üç yüz elli dolar para ile maddi değeri iki yüz kırk dört bin sekiz yüz T L olan mal varlığına da el konulmuş. İlimiz genelinde toplam on dört kilo sekiz yüz gram, iki yüz kırk iki bin beş yüz otuz dokuz adet ve on beş kök narkotik madde ele geçirilmiştir. Bu doğrultuda uyuşturucu imal ve ticaretine yönelik gerçekleştirilen yetmiş bir operasyonda da seksen şahıs gözaltına alınmış, kırk dokuz şahıs tutuklanmış ve yirmi beş şahsa da adli kontrol tedbiri uygulanmıştır. Siber ekiplerimizce yapılan çalışmalarda Şubat ayında toplam iki yüz otuz dört şahıs ve hesapta suç unsuru tespit edilmiştir. Sanal devriyelerde kırk altı şahsın terörle iltisaklı olduğu tespit edilmiş, iki adet ödeme yasa dışı bahis ve bilişim operasyonunda da dört şahıs gözaltına alınmış ve iki şahıs tutuklanmış, iki adet çevrim içi çocuk istismarı operasyonu da gerçekleştirilmiştir. Şubat ayında toplam yüz yirmi altı bin dokuz yüz doksan yedi araç denetlenmiş ve otuz üç bin yüz doksan yedi araca işlem yapılmıştır. üç yüz on altı araca çakar denetimi yapılmış ve yedi araca işlem yapılmış.